Merhaba arkadaşlar, benim adım Steve arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle arkadaşlar çok ciddi bir olayı çözeceğiz arkadaşlar. Polis abiyle beraber bu ciddi olayı çözeceğimize inanıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten o kadar ciddi bir olay ki arkadaşlar, bunu çözmemiz gerekiyor. Abi şimdi sen bir olayı anlatabilirsin.
Anlatıyorum Steve, anlatıyorum. Sabah saatinde en iyi polislerinden Hasan polise üç kişi tarafından saldırı uğradı. Ve maalesef Hasan polisin işini bitirdiler.
Olamaz polis abi ya. Polise yazık olmuş.
Evet Steve, evet ama bugün bugün yapacağımız görev Steve, Hasan polise saldıran o üç kişiyi bulup cezalandırmak.
Polis abi peki nasıl bir ceza vereceğiz?
Vallahi Steve, Hasan polise bunu yapan üç kişiyi sen biliyorsun lavın içine atacağız.
Ha, tamam polis abi. O zaman cezalarını çekmiş olurlar.
Evet Steve, evet. Sonuçta Hasan polise bunu nasıl yaparlar Steve? Bunu nasıl yaparlar? Hasan polise üç kişi birden saldırıyor ya.
Evet polis abi ya, evet. Yani sonuçta onların cezasını vermek gerekir.
Evet Steve, evet. İşte bugün o üç suçluyu bulup lavın içine atacağız.
Tamam polis abi. Peki nasıl bulacağız üç tane suçluyu?
Steve, şimdi dört tane şüphelimiz var. Bu dört şüpheliden üçü suçlu. Biri suçsuz. Biz bu üç suçluyu bulmamız gerekiyor. Steve. Tabi sen biliyorsun, senin güvenliğini de sağlamamız gerekiyor. Sonuçta Hasan polise saldıran kişiler sana da saldırabilir.
Evet polis abi, doğru söylüyorsun. Peki polis abi zırh falan var mı?
Evet Steve, evet. Sandıkta var.
Tamam polis abi, ben de zırhları alıyorum. O zaman e, başlayalım göreve değil mi polis abi?
Evet Steve, evet. Sana güveniyorum Steve, tamam mı? Sen o suçluları bulabilirsin.
Tamam polis abi, merak etme, ben onları bulacağım polis abi, merak etme, ben onları bulacağım.
Tamam Steve. Hadi sana bol şans.
Tamam polis abi. Başlayalım bakalım. Oo büyücü. Aa, beni kim buraya getirdiyse onun işini bitireceğim. Dur bir dakika büyücü, dur bir dakika. Seni buraya polis abi getirdi. Polis abiye saldırmaya çalışırsan senin işini bitiririm büyücü. Tamam tamam, özür dilerim. Ha, beni büyük ihtimal buraya Hasan polisin işini bitirdikleri için çağırdınız değil mi? Yani getirdiniz. Evet büyücü, evet. Yani sana birkaç tane sorumuz olacak. Eğer sen biliyorsun suçsuz olduğunu kanıtlarsan seni serbest bırakacağız. Tamam. Sor bakalım, bütün soruları sor. Hepsini doğru cevaplayacağım. Hadi bakalım, inşallah doğru cevaplarsın. Ee, sor hadi Steve, hadi sor bakalım. Tamam soruyorum. Sabah saat yedide neredeydin? Dışarıda dolaşıyordum. Tamam. Peki Hasan polisi hiç işini bitirmek istiyor muydun? Evet, iki hafta önce benimle kavga etti. Ben de sen biliyorsun onun işini bitirmek çok istiyordum. Ama anlaşılan başkası onun işini bitirmiş. Tamam. Peki e, ok ya da sen biliyorsun kılıç ya da e, mızrak kullanıyor musun? Üçünü birden de kullanırım.
Tamam. Polis abi, polis abi, polis abi. Yani bu Hasan polisin işini bitirmiş olabilir.
Evet evet evet. Bana da öyle geliyor Steve. Bana da öyle geliyor. Bu kesin Hasan polise saldırmış Steve. Bunu sen lava at lava.
Tamam polis abi, lava atıyorum. Büyücü. Ee, artık gidebilir miyim? Hayır gidemezsin büyücü çünkü sen artık suçlusun. Hasan polise saldırdığın için suçlusun büyücü. Aa, senin işini bitireceğim Steve. Asıl senin işin lav tarafından bitirildi. <laughs> Polis abi, onun işini bitirdik polis abi.
Evet Steve evet. Yani zaten o suçlu olduğu belli zaten. Baksana Hasan polisin işini bitirmek istemiş.
Evet polis abi.
Şimdi Steve sıradaki şüpheliye geç.
Tamam polis abi. Oo ikizim. Aa, Steve senin işini bitireceğim. Benim işimi bitirmeye çalışırsan seni lavın içine atarım. Aa, tamam lavın içine atma lütfen, lavın içine atma. Tamam. Peki gidebilir miyim artık? Hayır gidemezsin. İlk önce sana birkaç tane soru soracağız. Eğer suçlu olduğunu kanıtlarsan seni serbest bırakacağız. Tamam tamam hadi Steve sor bakalım. Tamam soruyorum. Sabah saat yedide ne yapıyordun? Sabah saat yedide sizin işinizi bitirmeye planı yapıyordum. He, tamam. Ee, Hasan polise saldırmak istiyor muydun? Yani sen biliyorsun Hasan polisin işini bitirmek istiyor muydun? Evet, hepinizin işini bitmek, bitirmek istiyorum. Hepinizin işini bitirmek istiyorum ben. Steve, sadece Hasan polisin değil. Herkesin işini bitirmek istiyorum. Aa, tamam. Peki kılıç? Kılıç zaten gerçi kullanıyordun değil mi? Evet, kılıç kullanıyordum. Polis abi, polis abi. Bu Hasan polisin işini bitirmekle kalma, kalmaz yani bizim de işimizi bitirmeye çalışır.
Evet Steve evet. Yani bunu sen kesin lavın içine at, tamam mı?
Tamam polis abi. Aa, artık gidebilir miyim? Eve gidip birazcık, birazcık daha plan yapacağım. Birazcık daha plan yapacağım ki sizin işinizi bitireceğim o zaman. Hayır ikizim. Nedenmiş? Çünkü lavın iş aşağıya gidiyorsun. Aa Steve, senin işini bitireceğim. Polis abi, polis abi. iki tane suçluyu bulduk ve cezasını verdik.
Evet Steve evet. Vallahi şimdi bir tane suçlu kaldı. Onun da cezasını vermemiz gerekiyor Steve.
Evet polis abi, merak etme o suçluyu da bulacağım.
Tamam Steve. Hadi sen başarırsın bunu Steve. Hadi sana inanıyorum.
Tamam polis abi. Joker seni sorgulamam gerekiyor. Ya Steve beni niye sorguluyorsun? Ben bir şey yapmadım ya. Bana hiç mi güvenmiyorsun? Sana güveniyorum Joker ama seni sorgulamam gerekiyor. Ya polis abi Joker'i sorgulamasam olmaz mı ya?
Yani Steve, Joker yani nasıl desem ki Joker sen biliyorsun evet iyi birisi ama ondan önce sen biliyorsun kötü birisiydi. Belki tekrardan kötü birisi olmuştur.
Yok polis abi ben güveniyorum Joker'e ya.
Tamam Steve bak Joker'i o zaman sorgulamayalım, tamam mı?
Tamam polis abi yani Joker'i sorgulamayalım. Sonuçta ben Joker'e güveniyorum.
Tamam Steve.
Joker seni sorgulamayacağım tamam mı? Ee, sana güveniyorum. Aa, Steve ya çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim Steve ya valla. Bana güveneceğini biliyordum Steve ya. Sonuçta ben böyle bir şey asla yapmam. Tamam Joker. Ya bana da güvensenize ya. Ben de öyle bir şey yapmam. Zombi kral, zombi kral. Yani e, buradaki tek şüpheli sen kaldın. Yani Steve ben mi yaptım yani? Hasan polisin işini ben bitir, ben mi bitirdim yani? Yani bilmiyorum ama sen bitirdin gibi geliyor bana.
Ya Steve, ben öyle bir şey yapmam ya.
Ya zombi kralı yalan söyleme. Yalan söyleme zombi kral. Polis abi senin hakkında her gerçeği bana anlattı. Daha önce yani kaç da kaç defa polis abinin hapishanesine girmişsin.
He ya Steve ya, ben öyle bir şey yapmam. Ben zombi kralıyım ya. Ben sadece zombileri yönetirim, o kadar.
Yani vallahi zombi kral e, suçlu olduğunu kanıtlaman için sana birkaç tane soru soracağım. Eğer doğru cevaplarsan ve e, suçlu olduğun kanıtlanırsa seni serbest bırakacağız.
Tamam Steve, sor bakalım.
Soruyorum. Zombi kral saat saat yedide neredeydin?
Steve e, saat yedide...
Ne oldu zombi kral, yani sabah saat yedide nerede olduğunu bilmiyor musun?
Hayır biliyorum da aklıma gelmiyor ya. Ee, ya Steve, buna cevap vermesem olmaz mı?
Yani zombi kral söylemen gerekiyor. Saat e, saat yedide neredeydin?
Ee, Steve ya neredeydim neredeydim?
Zombi kral sen mi yoksa işini bitirdin Hasan polisin?
Hayır Steve ya, ben bitirmedim. Ee, dur bir dakika, aklıma gelecek. Ee, heh tabii ya, sabah saat yedide uyuyordum.
Ha tamam zombi kral. Yani neredeyse bir dakika sonra sen cevap verdin ya. Hadi neyse. Şimdi diğer soruları soruyorum. Hasan polisten intikam almak istemiş miydin? Yani Hasan polisin işini bitirmek istemiş miydin?
Evet Steve ya, çok istemiştim bunu, çok istemiştim.
Tamam. Ee, peki kılıç ya da e, mızrak ya da sen ok kullanıyorsun.
Evet, üçünü birden de kullanıyorum.
Polis abi, polis abi.
Ne oldu Steve? Yoksa o mu suçlu?
Vallahi polis abi bana öyle öyle geliyor polis abi. Baksana sen biliyorsun he, yani ok, kılıç, mızrak hepsini kullanıyor.
Evet Steve ya. Sonuçta Hasan polisini Hasan polisin işini sen biliyorsun kılıçla bitirmişler. O yüzden ne kılıç kullandığına göre demek ki o suçlu.
Evet polis abi ayrıca da zaten cevap veremedi sabah, sabah saat yedide neredeydin dedin, dediğim zaman cevap veremedi polis abi.
He tamam Steve, o zaman o suçlu. Onu lavın içine at, tamam mı?
Tamam polis abi. Zombi kral. Ee, artık serbest miyim? Hayır serbest değilsin. Al bakalım zombi kral. Aa, senin işini bitireceğim Steve. Aa. Polis abi polis abi. Üç suçluyu da bulduk. Yani üç tane suçluyu da bulduk ve cezalarını verdik.
Evet Steve, evet.
Joker sen de gel bakalım buraya. Sen biliyorsun lavın içine düşeceksin. Tamam Steve geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara bir, böyle videoların gelmesini istemiyorsanız yorumlara iki yazın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.